Ula!
Bana bak. Sakın düşündüğümü yapma. Sakın. Oh!
Murat! Uyan Murat! Ula sen bana ölü taklidi mi yaparsın?
Ben ölü taklidi yaparım, Vedat iyi taklidi yapar. Ama sen bunu anladığında iş işten geçmiş olacak.
Ya sen...
Hemen carlama bana. Boğaldım. Vallahi billahi boğaldım. Tamam. Vedat'a o fotoğrafı gösterdiğinde sahne yalan uydurdu. Onu söyle hemen gideceğim.
Yalan falan uydurmadı. Çünkü o fotoğrafı yollayan Eyşan'dı.
Sen de buna inandın he. Vallahi Vedat çok kolay ezecek seni.
Niye? Siz Nefes'in uydurduğu hastalıklı hayallere inanıyorsunuz ya. Ayrıca babam beni ezememiş. Vedat nasıl ezecek?
Anlamay. Vallahi billahi bu kız laf anlamay.
Benim ablamın yanına çıkmam lazım. Zaten abin yüzünden babamdan tokat yedi. Ağlay akşamdan beri.
Cemil amca Mercan'ı mı dövdü?
Efendim Yanga söyle.
Ha abi bir şey diyeceğim de. Ya bu Cemil <laughs> var ya Mercan'a tokat atmış.
Ne?
Ha. Ya bu silah işini komsilediğini öğrenmiş herhalde.
Sen nereden biliyorsun?
Ya abi onu sonra konuşuruz da. Kız fenaydı, ağlıydı ha.
Tamam aslanım. Hadi sen kapat, kapat. Ula Cemil Dağdeviren. Senin ben kanını... Tayfa! Sevkiyatı durdurun. Sizi de buraya kadar yorduk beyler. Ama bu mallar sahibine gidecek.
Ulan ne yaparsın?
Yaklaşma reis. Kızına bunlar yüzünden mi el kaldırdın lan şerefsiz herif?
Hayır. Uşağım delirdin mi? Etme.
Ha delirdim da. Delirdim bu sefer esasdan delirdim. Yetti da. Her şerefsizin gücü kadına mı yetiyor la? Bana da yetti.
Evladım sakin ol.
Yok olamayız.
Hayır.
Sen benim adımı kim koymuş biliyor musun reis?
Kim?
Babam. Demiş ki sonra da bu böyle olmayacak. Önüne bir de deli eklemiş. Adamı haksız çıkarmak olmaz he mi reis? Adamın bir bildiği varmış. He mi reis? Karadeniz Deli Tahir neymiş görecek he mi reis? Yetti da diye deliren adama vebal olmaz. He mi reis?